XADV scooter mı?
XADV aslında scooter değil.
Ne peki?
Otomatik bir motosiklet.
Niye? Dizlerimle tutmuyorum. Ya orada biz çok kural koyucu olamıyoruz yani. Üretici ne derse aslında o oluyor. Üretici ona scooter diyorsa scooter oluyor. Şimdi artık sadece oturuş şekline göre aktarma organından bağımsız scooter dediğimiz çok farklı farklı motor tipleri var. Scooterlar diğer motosikletlerden farklı olarak aslında dizlerimizle depoyu tutamadığımız şekilde üretilmiş olan motosikletlerdir. Bunların bir diğer temel farkı da aslında aktarma organlarıdır. Aktarma organları motorda oluşan gücü tekerleklere aktaran parçalar. Geleneksel motosikletlerde bu genellikle zincir dişliyken ya da işte bir şaftken ya da bir kayış iken, Harley Davidson'lar veya bazı Amerikan modeller için söylüyorum. Scooterlarda bu varyatör ve varyatör içerisinde bir kayıştır. Ve bunun yapısından dolayı da belirli bir hacmin üzerinde güç üretemezler. Yani ürettikleri zaman da bunu varyatörle tekere aktarmaları zor olur. Dolayısıyla scooterlar motosikletler kadar agresif motorlara sahip değiller. Ama günümüzde scooter kavramı biraz daha değişti. Özellikle otomatik vites teknolojisinin değişmesiyle DCT şanzımanla beraber yüksek CC scooterların sayısı artmaya başladı. İşte Honda XADV 750, Forza 750 gibi motorlarla artık daha scooter'dan bağımsız demeyeyim ama scooter'dan farklı zincir bakımı gerektiren ama otomatik vitesi olan motorlar çıktı ortaya.
Neden 1000 cc üzeri scooter görmüyoruz?
Bu varyatörün yapısından dolayı 600 cc, 650 cc üzeri scooterlar piyasada pek bulunmamakta. Nadiren çıkıyor. Kawasaki'nin bir tane binlik scooter'ı var bildiğim kadarıyla. Ama varyatörün yapısından dolayı bu güçlere çıkmak çok mümkün olmuyor. Onun yerine XADV diye 750 cc scooter bildiğimiz bir motor var. Ama bu zincir dişli aktarma organı olan ya da işte Honda Integra, bu da 700 cc zincir dişli aktarma organı olan motosikletler. Sadece oturma tipleri scooter gibi.